Herkese selam. Ben Osman Muratgül. Evet, uzun zaman oldu YouTube. Nereden baksan bir 400-500 abonemiz vardı. Gerek oyun videolarıyla, gerek Discord botlarıyla haşır neşir olduğum için birçok video atmıştım ve şu anda 147 aboneyiz. Tabii bu videoyu attıktan sonra çoğunuz yine çıkacak ya da bu kim diyecek ya da birkaçınız tanıyacak, bilmiyorum. Büyüdük, geliştik, yeni deneyimler edindik, yeni sektörlere atıldık, yeni yerlerden mezun olduk. Bu kanalda artık teknoloji adına siber güvenlik ve sistem uzmanı olarak e, bilgi birikimimi paylaşacağım. Ben atıyorum ya YouTube'da olmayan çok çeşitli videolar var. Evet, bunun ben farkındayım açıkçası. Çoğu kişi genel olarak web güvenliği tarafında ve sunucu güvenliği tarafında çalıştığım için birçoğunuz şunu soruyor. Abi web hosting nasıl kurulur? VDS, VPS pazarlaması nasıl olur? Hani bakıyorum YouTube'da hani verebileceğim kaynak çok sınırlı. O yüzden sistemin içerisinden geldiğim gibi, yani çekirdekten yetiştiğim gibi elimden gelenin en iyisini yapmayı planlayacağım. Bilmiyorum bu videoyu editler miyim, editlemez miyim ya da direkt paylaşabilirim. Doğallık olsun diye. Yeni bir döneme imza atmayı planlıyoruz. Bakalım hep beraber inşallah bu kanalı büyüteceğiz. İşte beraber tanışacağımız kişiler olacak. Hatta ilerleyen zamanda bir form açmayı planlıyorum açıkçası. Orada soru cevap kısmında etkinliklerimiz de olacak. Verebileceğimiz atıyorum hediyelerimiz olur. Bilmiyorum, şu an laflar bile birbirine karışıyor. Çok fazla kamera karşısında geçip konuşan birisi de değilim. Hani bir hatam ve bir kusurum olursa kusuruma bakmayın. Öyle. Bakalım. Abone olun, takip edin. Hani klasik cümle. Başka yapabileceğim bir şey yok. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.